Çok güzel bir hava var burada. Ya anlatamam size. Birazdan çekeceğim. İnşallah yarın da yağmur yağmaz. Yarın da yani 2 günlük bir vlog olacak bu. Bugün yeni geldik. Daha yeni geldik. Böyle bir tane hemen bir kahve söyledim kendime. Oturuyorum. Burada da küçük minnoş bir heykelcik var. Kafası saksı. Öyle onunla beraber üçümüz oturuyoruz. 9'da 10.30 arasıymış kahvaltı. Ekstra burada nehir kenarında veya odanızda servis var, restorantı var. Oralarda da yiyorsunuz. O 9'da, akşam 9'da mutfak kapanıyormuş. Sıcak servis bitiyormuş ama 12'ye kadar pasta gibi soğuk şeyler ikram ediliyor. Yani anlayacağınız sabah kahvaltı dahil, öğlen akşam yemeği yok. İçtiğiniz yediğiniz her şey ücrete tabi. Çok uçuk fiyatlar değil. Mesela Türk kahvesi kaç para burada mesela?
75 TL.
Şaka yapıyorsun.
İnan.
Aa.
Ben de çok şaşırdım.
Biz Şişli'den geliyoruz. Hani 75 TL'ye yani kıçı kırık affedersin yandaki pastanede bile içemiyorsun.
Yo, çok uygun ya.
Yani gerçekten çok ilginç. Ya bizim mahallede bir tane ayaküstü içtiğimiz var ya. Kaç para veriyoruz iki kahveye?
Evet. 180 falan, 90 galiba.
90 lira yani.
Aynen.
Yani çok böyle hani çok da kıytırık bir pastane. Burada 75 liraymış. İlginç. Hem de bir nehir kenarında içiyorsun. Manzara, doğa, oksijen.
Ucuz diye değil ama kesmedi. Bir kahve daha içeceğim.
<laughs> Evet, beni de kesmedi bir kahve ya. Ucuz, biz alışmışız ya kazıklanmaya. İlla o parayı aynı denkleştireceğiz. Yine illa hani biliyor, hayır işte kesmedi işte, ondan kesmedi.
Yok, parayla alakası yok. Kesmedi.
Şu an bu kahve 250 TL olsa kesmişti. İşte 75 olunca kesmiyor. Şımarıyor vücut. Alışmışsın yani kol gibi. 250 TL olsaydı şu an diyecektik bu bana yeterli. Nehirde bisiklet falan sürüyorlar. Deniz bisikleti falan çok hoş. Hatta size göstereyim. Gerçekten güzel yer. Kamerayı düşürmezsem iyidir. İkinci kahvelerimiz de geldi.
İkinci kahveni kış bahçesinde de içebilirdin.
Nerede?
Burası.
Kahveyi de sırf kurabiye için istedim. Çok güzelmiş. <laughs> Aşırı taze. Kış bahçesinde sizlere göstereyim arkadaşlar. Buranın ambiyansı gerçekten çok etkileyici. Akşam buraya rezerve yaptırdık biz. Herkes yemeğini burada yemek istiyormuş çünkü. Restoran bölümünde sigara içilmiyor arkadaşlar. Birazdan kuzine sobasını da yakacaklarmış. İstediğiniz müziği de dinleyebiliyormuşsunuz. Diğer arkadaşlar da bir şey demez. Ortak nokta bulursanız beraber istediğiniz müziği açabiliyormuşsunuz. Çok güzel. Birazdan küzine sobasını yakacaklar. Çok güzel bir ambiyans olacağını düşünüyorum. Buraya okuma köşesi yapmışlar. Dilerseniz buradaki kitaplardan okuyup kendinize okuma saatte yapabiliyorsunuz. İsterseniz restoran bölümünde de yersiniz yemeğinizi de. Hani burası kış bahçesi adı altında sigara ve müzik de olduğu için insanlar burayı daha çok tercih ediyor. Nehir kenarına yakın olduğu için.
Burada muhteşem bir ambiyans var. Şimdi akşam olduğu için akşam yemeğine hazırlanıyor otel. Bir ateş yaktılar şimdi. Akşam karanlıkta bayağı bir güzel görünecek gibi görünüyor. Çok güzel bir görüntü olacak bence. Şu an yaktılar. Böyle burada oturma yerleri var. Çok güzel bahçesi falan. Ben bayıldım ya. Şöyle küçük küçük evler. Herkesin kapısının önünde oturma yeri falan var. Biz de şu gördüğünüz karşıdakinde galiba bizim ev burası mıydı ya? Ev diyorum artık. Evet. Şu merdivenlerden çıkıyoruz. Yukarısı yeşillikler var yani kenarlarda balkonun. Orası bizim kaldığımız oda. Önünde böyle masa falan da var. Sonra göstereceğim, çekeceğim yukarı çıktığımda. Çok güzel gerçekten. Burada böyle insanlar sevgilisini alıp gözlerden uzak, büyük ihtimalle kaçamak yapanlar da buraya geliyordur. Çünkü İstanbul'a bayağı uzak. Kahkahaları duyuyorsunuz. Herkes mutlu mesut yaşıyor. Burada da böyle yine nehirin kenarına bu şekilde oturma yeri yapmışlar. Güneş açtığında buraya geliyorsun, içkini, kahveni, artık ne içiyorsan. Güzel ama ya, çok beğendim ben. Bayağı güzelmiş. Yine burada böyle evler. Bu da otele ait sanırsam. Çok güzel mandalina ağaçları var. Şu manzaraya bakar mısınız? Ateş yaktılar, dumana bakın. Akşam nasıl olacak çok merak ediyorum. Ağaçlar, yeşillikler. Daha otelin bu sadece nehire bakan kısmı. İçleri de var. İç tarafı bahçesi falan. Yarın yağmazsa yağmur, yeni geldiğimiz için şimdi alabildiğimce görüntü almaya çalışıyorum. Allah nasip ederse yarın devamını çekeceğim ama gayet hoş. Kış bahçesi var, normal restorantı var. Sigara içenler kış bahçesinde yemeğini yiyor. Normal restoranda da sigara içilmiyor arkadaşlar, bilginize.
Amor mío. C'est un beau roman, c'est une belle histoire.
Burada bir kış bahçesi var. Biz oraya geldik. Burada sigara içmek serbest olduğu için sigara sağlığa zararlıdır bu arada. Biz içiyoruz, siz bize uymayın. O yüzden burada yemek yemeye karar verdik. Burası çok hoş bir mekan. Nehir kenarında hemen. Yani denizi sıfır derler ya, nehire sıfır burası da. Güzel bir bonfile söyledim. Yanında patates kızartması eşliğinde 650 TL'ye.
Bir tane fajita söyledik. Fajita da 650 TL. 3 tane mezemiz var. Barbunya pilaki, havuç tarator, Yunan ezmemiz var. Bunların tanesi 120 TL. Salatamız 220 TL. Böyle güzel bir akşamda bir de şarabım var. Şarabın da şişesi, yani bulaş içiyorum ben, 1200 TL. Gelmek isterseniz haberiniz olsun, bilginize, hani fiyat uygun geliyorsa gelmek isteyenler için ben bilgi vermek zorundayım. Çok güzel hafta sonunuzu değerlendirebileceğiniz, İstanbul dışına çıkamadığınız için yakınlarda bir yere nereye gitsem diyorsanız Ağva bence ilk tercihler arasında olmalı diye düşünüyorum. Ben şu an çok mutluyum. Oksijen, ambiyans o kadar güzel ki şömine ateşi, dışarıda alevler yanıyordu. Sabahtan beri oradaydık. Çok güzeldi. Asıl çekim yarın başlayacak ama bugünden de birkaç kere almak istedim. Bütün her şeyin fiyatını otel konaklamadan, yediğimiz içtiğimiz kahvenin bile fiyatını size vereceğim ve paylaşacağım. Güzel bir pazar sabahından herkese merhabalar. Arkadaşlar dün yorgunduk. Biraz kafamıza göre takıldık. Bugün pazar sabahına uyandık. Güzel bir sabah. Güneş yüzüme vuruyor. Mutluyum. Mis gibi bir kahvaltı yapacağım. Biraz şehirden uzaklaşmak bana da iyi geldi. Açık konuşmak gerekirse şansıma havanın çok iyi olması da yanında birazcık bonus gibi bir şey oldu. Çok güzel burası. Birkaç tane arımız var. Onun dışında hiç problemimiz yok ama o da bence sorun değil. Mis gibi kahvaltı yapmak istiyorum. Şöyle güzel bir kahvaltı. Bildiğiniz yaz. Pişimiz var. Böyle değişik bir böreğimiz var. Bu neymiş? Tahinli börek çok güzel. Mis gibi sıcacık. Her şey çok güzel. Kafa dinlemek çok güzel. Ha, bir kuş sütü eksik bence. Ne diyorsun?
Kuş sütü yerine kuş sesi var işte.
Aynen, kuş sütü yerine kuş sesi var. Bence de çok güzel bir ortam. Doğayla iç içe. Arkadaşlar normalde cumartesi günü yoğunluk oluyor burada. Pazar günü daha dingin oluyor. Ben bilerek pazar kalmak istedim. Herkes gitsin ben kalayım diye. Bugün daha böyle bir güzel olacak. Sessiz, sakin, doğayla iç içe. Çok böyle hani meraklısı değilimdir. Böyle hani doğaya gideyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Ama 40 yılda bir olunca gerçekten insanın yani bir günde olsa böyle bir sessizliğe ve huzura ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Gerçi olayların insanı olduğum için nereye gitsem olayda çekiyorum, o da ayrı konu ama yine de güzel, güzel burası. Gelmenizi tavsiye ederim. Günlük 4500, 5500, 6500, 7500 fiyatlar değişiyor tabii kaliteye göre. Normalinde sabah kahvaltı dahil arkadaşlar. Bu gördüğünüz kahvaltı otelin dahil kahvaltısı değil. Çünkü 9.30 ile 10.30 arası veriyorlar kahvaltıyı. Biz normalde geç kalktığımız için şu an saat 12-12.30 arası. O yüzden biz böyle bir kahvaltı iki kişilik 1000 TL aldık. Haberiniz olsun. Ama dışarıdan kahvaltıyı kaçırsanız da sonrasında böyle güzel bir kahvaltıyla ücret karşılığında baş başa kalabiliyorsunuz. Akşam yemeği de var alakart. Tabii parayla bunların hepsi. Yani burada oteller sokağı var, çok güzel. Orayı da göstereceğim birazdan size. Şimdi ben bir kahvaltımı yapayım.
Böyle mis gibi. Çok iyi ya. Şu an benim yerimde olmak isteyen kaç kişi var? Ben izlerken çünkü öyle hissediyorum. Ay keşke ben de orada olsaydım diye. Kıskanılacak bir ortam. Doğa. Göksu Nehri hemen yanından akıyor böyle falan. Çok iyi ya. Nehir karşısında, nehirin hemen yanında güzel bir kahvaltıyla böyle kuş sesleri. Her şey çok güzel. Şimdi size kaldığım odayı da göstereceğim. Evet, odama doğru gidiyoruz. Çok tatlı şeyler var burada ya. Yine bir tekne geçiyor. Tekne gezileri de var burada. Yarım saatlik turlar düzenleniyor arkadaşlar. Nehirden de her an timsah çıkacak gibi durmuyor mu? Burası da şu merdivenlerden çıkıyoruz. Üstte balkonu gördünüz mü? İşte bu balkonlu ev benim evim dermiş. Hatta bir teyze çıkıyor şu an oraya. Aha, teyze bize gidiyor. Kurban oldum, nereye gidiyorsun? Heh, bizim odayı geçti canım, bizim odaya gitmiyormuş. O da demek ki orada bir yerlerde kalıyor. Yan yana zaten. Şimdi çıkıyorum odama. Merdivenlerden şöyle ufak ufak. Çıkalım bakalım. Bizi güzel bir balkon karşılıyor. 5'te kalıyoruz. Bak burada da var böyle. Burada da farklı insanlar kalıyor. Toplamında 12 odadan oluşuyormuş. Dün hepsi doluydu ama bugün 9 oda dolu. 3 oda boş galiba. Burası da balkonumuz. Böyle oturuyoruz burada. Keyfimize bakıyoruz. Yerleri de böyle çimli halı flex yapmışlar. Yapay halı flex. Buradan da nehir manzarası eşliğinde kahvelerinizi yudumluyorsunuz. Ocak ayında böyle bir havayı bulmak gerçekten çok zor. Ben geçen hafta gelecektim aslında. Yağmur yağdığı için iptal etmek zorunda kaldım. Ne güzel bak. Doğayla iç içe sessizlik. Oh oh. Mis. Birazdan da sahile meydana gideceğiz. Oraları da size çekeceğim. Burası otelin bahçesi. Buradan giriliyor arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz kapıdan. Ben de buraları ilk defa geziyorum. Hep ön taraftaydım. Nehir kenarında. Böyle. Hani tatlı. Çok hoş. Çok otantik. Bu da giriş kısmı otelin. Böyle bir ana binası var. Oturma yerleri yapmışlar. Arkadaşlar sırf bunun için bile buraya gelinir yani.
Gerçekten çok güzel. Burada da mandalinalar falan var. Bakar mısınız? Mandalina, küçük yavru mandalinalar. Daha büyümemiş. Çok güzel. Bu otelin adı zaten Mandalina Otel olduğu için her yerde mandalinalar var. Sabah kahvaltıda da bize 2 tane mandalina getirdiler. Ben yemedim. Odama götürdüm. Odamda yiyeceğim. İçeride de kapalı restoran var. Nehir kenarında da yiyebiliyorsunuz isterseniz böyle. Gördüğünüz gibi nehir kenarında oturanlar da var. Buradan zaten kapı var hemen. Buradan siz de çıkıp nehir kenarında da oturabilirsiniz ama soğuk diyorsanız içeride de oturabiliyorsunuz. Böyle küçük bir bar kısmı, şömine var. Akşam yanıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş bir restoranı var. Biz yine tekrar çıkalım dışarı. Ön kapıdan girdik. İç restoranta girdik. Sonra tekrar nehir kenarına çıktık. Biraz da dışarıya bakalım ne var ne yok.